İçimden bir ses önce Demir Yaman'ı vur diyor. Sonra Hünkar Yaman'ı. Kaderinde kim oynadıysa tek tek öldür diyor. O adam cezasını çekecek. Bedelini ödeyecek.
Artık sana verdiğim sözün bir değeri kalmadı Demir Yaman.
Biz istersek her şey olur. Beni sevdiğini bile bile ben senden uzak duramam.
Ben seninle ölüme giderim. İnan giderim. Gözümü bile kırpmam giderim.
Akacak kan damarda durmayacak. Ne yaparsan yap akacak.
Sen mahkemeden daha mı büyüksün?
Çukurova'dan da büyüğüm, Hünkar Yaman'dan da büyüğüm, Demir'den de büyüğüm.
Her şeyi göze aldıysan benim rızam da senin hakkın da.
Bak görüyor musun? Rabbim bizim yolumuzu açıyor Züleyha.
Yolunda bahtında açık olsun.
Az kaldı Züleyha, az kaldı.
Yepyeni bir hayatımız olacak.
Bir Zamanlar Çukurova yeni bölümüyle Perşembe akşamı A T V'de.